Hadi beyler, ee, short girelim.
Yes sir.
Çekin bakalım. Mid'den atlamayın da direkt dönelim ekran.
Shift'e basarak git.
Sercan tam isabet.
Tamam haydi. Hadi devam edin.
Bir tane daha. Helal.
Abi bir tane de City'de.
Short'ta elli vurdum helal.
City'yi vur. Sait City'ye bak. Arkana bak. Heh. Tamam long falan. Long long. Long abi son. Süper işte bu ya. Hiç asist alma mı? Ha bir tane asist almış. Abi long durmadan gidelim. Silahları yok. Hallederiz. Sait. Durma koş.
Hop. Ne durması reis?
Bak adamlar ateş ettiği zaman durmuyorsunuz. Direkt abi.
Yaradan sormayacak mı niye durmadın?
Durma durma bombaya git. Açılmayın fazla geldi.
Side side side.
City'de var bir tane.
Öldüm.
Long mu son?
Pitte pitte.
Atayım abi flash.
Kaçtı.
Kör olsun. Diablo.
Kaçtı kaçtı.
Diablo. Aha.
elli vurdum. Bitte değil ha, sağda. Double.
Flash'ı da boşuna atıyor zaten.
Flash atıyorsunuz, ben kör oluyorum.
Abi flash'ı ne güzel atıyorsunuz siz.
Flash'ı atan noob.
Aha.
Oha.
Çok iyi ya.
<laughs> Eko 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 eko.
Abi ne ekosu oğlum, paramız var, bomba kurdu. Çek. Ee, direkt short. Mid'i smokluyoruz abi, short giriyoruz yine. Bir tane long gitsin ya. Fake atsın bir şey yapsın. Ya da B'ye de koyma.
Ben tünele doğru gidiyorum.
Tam tünelde git ateş et.
Ben ben longum o zaman.
Yok yok. Short'tan giriyoruz.
Girin abi.
Yürü abi.
Adam S S C'ye dikkat.
Gir abi, gir gir gir. Kur bombayı.
C T.
Pite atladı.
Short'a yakın git.
Aşağıda adam.
Short'a yakın git. Yakın arkamda.
Ananın amı. City'de elli üç vurdum.
Pitte S S C var. Öldü.
Nerede? Aa, long'da mı? Oha.
Pit abi.
Abi niye info vermiyorsunuz? Yürüme yürüme üstüne gitme. Sakla. Al abi A W P koş. Ha, yetişmez değil mi o? On ne ara çekmiş pezevenkler? Ha, ekoydu değil mi onlar?
Onlar X'e koydu da bir tane A W P.
Ha. Abi ne yapıyoruz?
Bizden A W P alan yoktu değil mi?
Çok dağılmayalım. Tünele girin abi. Tünelde sessizce mid to be yapalım. Var mı smoke?
Var var.
Tamam, tünele girin. Ses çıkartmayın. Aşağı inelim. Oha.
İyi ki ses çıkmasın dedik.
Adam rushlamış ya.
Bir tane daha var galiba.
Bunlar ne ayak ya? Dönün geri abi. Bir de B'de adam mı vardır? Gel gel. Dön, dolanalım, zaman kazanalım hadi. Short'taki açıldı. Mid'deki açıldı. B zayıf aslında ama B'ye yüklenecekler şimdi bunlar. Biz de long'dan girelim.
B'yi flashladı.
Short'tan mı girelim? Short'tan girelim. Zayıf short'lar.
Smoke'unuz varsa B tarafına smoke. Bir tane C T.
Aynen. Kim attı o smoke?
Adam içeride içeride.
Site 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 site.
Siz adam mı attı site'a smoke?
Aynen.
Aynen, helal. Kur abi hemen. Ha işte bu ya.
<laughs> Canım yok. Adam da kunsa öldü.
Hay be, A W P'miz var mı burada?
Ramo silah atsana Ramo.
Şu an yok.
A W P.
Ramo. Silah silah.
Hmm. <coughs> A W P çeksene bir.
Vereyim mi A W P?
Olur olur. Hemen at abi.
Abi hiç B yok. Bir B var. A, long'dan gelebilirler. Rush olabilir. Bekleyin biraz. Açılmayın. iki B oldu. Çok dağıldılar. Nereden girerseniz yapın abi. Yavaş yavaş.
Long bir tane adam var. C T tarafında.
Tamam girin abi, long oynuyorum.
A site A W P.
A temiz.
Tamam.
Bombayı kuruyorum. Uzuna kuruyorum. Abi gelmiş gelmiş short dışı diyor. Kur, kurabilecek miyim bakayım. Long'a kurdum.
Abi o flash'ı niye attın?
Sercan Long'a bak.
Geldi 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 rampada.
Ah be.
Sıkıntı yok. Uzuna kurdum.
Helal.
Uf delikanlı.
Sait ve A W P. A W P.
Sait niye A W P çekti? Filmlerdeki gibi olmuyor.
Param buldu. Param buldu.
<laughs>
bir, iki B.
İki.
Sait onu vurursun sen.
Helal.
Süper. Mid kesiyor A W P, dikkat.
Siktir git lan, doksan iki vurdum. Helal.
Short.
Kanka gir hemen oradan. Al bombayı abi mor. Gel hemen arkamızdan çık. Çık çık çık. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Rampada.
Sen şeye bak, short'a bak sen. Arkana bak Sait. Ha öyle kes. Tamam güzel.
Sercan Lava H P.
Tamam kanki. Ses yapma. Ses yapma. İyi ki ses yapma dedim, kendim kendim yapıyorum, iyi ki ses yapma dedim. Gel abi B'ye çabuk.
B mi?
B'ye B'ye koş B'ye. Bu koş koş koş.
Koşuyorum.
Kur. Hemen kur.
Adam B'de, adam B'de.
Ciddi misin?
Evet.
O A'daki miymiş? Amına koyayım, üçkağıtçılara bak. İyi sana bomba kurdurtmuş ha.
Salak görmedi ki beni.
Yok, daha yeni giriyordu tünelde.
Hmm, lan ben o, o zaman A'yı terk etmiş şerefsize. Bizi, bizi gitti zannetti salaklar.
Olabilir.
Demek ki işe yaramış taktik aslında.
Bak adamı atıyorlar.
<laughs> Lower tunnel girdi. Haberiniz olsun, tünele dikkat. Sait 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 Sait.
A W P'nin biri oraya.
Mo- e, tünele bak, tünele git. Diğer tarafa git, tüneli kes.
Okey.
Long'dan girelim arkadaşlar. Smoke yapıştıralım abi. Smoke'suz geçmeyin.
Long tarafına kurdum bombayı.
Tamam. Long'a geçtim ben. Sait dön geri, Sait dön geri.
Bir de bakıyorum.
Bombayı kurduk biz. Bakma abi.
Hayır, short'u keseceğim ben.
Tamam. Defansif oynuyorum ben bu sefer ya.
User joined your channel.
Sami abi. Dur Sami, pardon, yanlış geldim beyler.
User left your channel.
Ateşlerde yanacaksın. Orada bir yerde ya. Yakamadım şerefsizi ya. Kafasına atacaktım oğlum. Hadi bakalım.
Ben tünel gidiyorum.
Tamam kanki, git bakalım. Info verelim Sait.
üç B.
Üf, vurdu beni.
Ben de onu vurdum, rahat ol.
Helal be Sait.
Lower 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 lower.
Lower. Yes.
altmış beş.
Tamam tamam.
Vay orospu evladı.
Bu muydu?
Sait bombayı at Sait.
Bomba bende.
Tamam, bana at.
Eee param çok şimdi ne alacağım?
Git öl. Adama ver silah bak.
Tamam.
O da bir fantezi.
Yani. Ben long kaçılmasın diye tutuyorum.
Vay Sait Reis. Adam midle kapışıyor.
Ne sandın?
Tamam şımarım.
<laughs> Nerede duracağını bileceksin yeğenim.
İç çatışma
Gören buslasana beni gel. Şurada dur abi, bir şortu kes. Kaçtı geriye.
Lan bomba bendeymiş. Ya midde öldüm ya.
B'ye girdim gel.
Adam over mid, şey yukarı midde işte.
Helal.
Öldüm abi bilerek. Ama rakibe
Info vermek için
<laughs>
veremedim.
öldüm.
bilerek.
<laughs>
Evet.
Hadi üçten geriye sayıp sıkacağız bir de bakalım.
Ha var mı A W P hadi. Tamam o zaman yan yana.
üç, iki,
Hadi. üç, iki, bir.
Bir.
Aha bir daha üç, iki, bir. Ya bırakın ya, size vurulmuyor. Hadi longa açtı. O longa açtı, hadi girelim.
üç, iki, bir.
Hadi long'tan long hadi. Easy.
Kusura bakma ace'ini ben çal.
Abi adam vuramıyor diyorsunuz. Benden önce gidiyorsunuz, adamları öldürüyorsunuz ya.
Oğlum sen biti indiriyorsun işte, hallediyorsun bizim işimizi.
Eee mid bende, karışmayacağım abi.
Daha ne istiyorsun oğlum? Ona sıfır yapmışlar.
on beş yapalım ya, el verme. Hadi mid to be mi yapsak?
iki B, iki mid işte.
Dur dur.
B tarafında.
Abo hayvana bak.
Özcan yanma.
Yok yok.
Ay dört canım var. Vur abi kutun orada. Gir abi sen B'ye istersen.
Yetişemedim.
A boş, A boş, gel A'ya.
A boş mu?
Gel.
Gel gel short'tan gidelim.
on iki can var be.
A boş.
Dört can var bende daha.
A boş. A boş, A boş, A boş.
Açılmayalım, sıkı tutalım.
A.
Kuruyorum longa.
A.
Sait dıt ve A sesinden başka bir şey gelmiyor senden.
A.
Sait git longa. Pite saklan.
Sait koru beni, hadi git. Longa git Sait. Kapıya bak. Orada mı Sait?
Yok yok boşa sık.
<laughs>
Korku ateşini korkutmak için.
Yo, boşa sıkıyordum öylesine.
B'de diyorlar. Hadi kaçalım. Sait, silahlar gelince havada vururuz hadi. Varillere.
Vurdum.
Lan yürü git. Ne vurdun?
<laughs>
Salla salla.
Has.
<laughs> Şey zaten adam B'de diyor, A kapısının arkasında mıydı adamlar?
Para bol para bol.
Abi B'ye adam geçmedi ha. A'dan rushlayabilirler. Hop bir geçti.
Bir tane geçti.
A kapısına dikkat.
Double door'u oradalar hepsi.
B'ye girdim gel.
Git bomba B'ye git abi.
Tamam geliyorum.
Git abi. Sen de git Sait.
Acele et. Gör.
Tamam geliyorum hemen tünelden.
Sercan buradalar.
Tamam kanki bekliyorum. Onlar geçemezler ki o ateşte. Nevruz yaptın oraya.
Uuu.
Adam B tünelde ya. A W P'yi aldı tünelde, dikkat. A W P dikkat.
Has. Mid var bir tane.
C T C T C T kutularını orada.
Sesi çok iyi.
<laughs>
Aynı takımda olduğumuzu sanıyordum kanki.
Bilerek tam kafana sıktım da yemedim.
Adamlara silah aldım abi.
<laughs> Pompik guys.
Oto mu aldın la?
Hat pompalılar.
Sıra bende.
Tünel rush'tı, tünel tünel. Lower'da.
Aa vuramadım lan.
Bunlar da bir atamadılar birbirlerine.
Hmm.
Param kalmadı.
Daha ilk rounddayız değil mi biz?
üç, iki, bir.
Yep. Hadi be.
Yemedi.
Oh my god.
Kim vuruldu?
Ben.
Aa birbirlerini vurdular. Elemanlar da birbirlerini vurdu.
Ben de vuruldum.
Seni vururken üf.
Oydi.
Ciddi misin? Dur. El vermeyelim ya. Kendimi kör ettim. Mala bağlı. Bomba nerede lan?
Senin yanın.
Ha. Bak ya gitmiş otoyu almış. Nereye gidiyoruz? Nerede?
Oha.
Güzel.
Ha. Adam mid'e indi.
Short'ta. Short demişim yani.
Short bir tane adam var. Bir tane short var.
Sercan sen de.
Aa bomboş.
Bıçakla bıçakla. <laughs> Abi. Hadi B'ye girelim. Adamın olduğu yere girelim. Öldürmeyin ya, bıçaklayalım.
Adam kö... O kadar kişinin içinden neden ben?
Ben bıçakladım, niye öldüm?
Çünkü noobsun.
Flash attım. Dur dur teyzem dur.
Vermeyin eli, verme.
Verme verme el verme. Kafaya dikkat lan, solunda. Abi solundaki adam.
<laughs>
Sattık.
Sattık, kaybedeceğiz.
Nazarlık olsun.
<laughs> Kaybetmeyelim abi.
Buradan kaybedersek tamam zaten.
Kanka bıçak atardın ona.
Comeback ya.
Ben flash attım, kör olmadı öküz ya.
Long bende.
Short bende.
Mid bende.
Sait mikrofon kapat.
Ya Sait aynen ya. Vallahi yemin ediyorum. Hava, havalimanında çalışıyor gibi hissediyorum kendimi ya.
<laughs>
<laughs> Uçaklar havalı.
Ben bulamadım onun çözümünü.
Kule kule iniş izni veriyoruz, tamam.
<laughs>
İki long yardım. Ser.
Kanka geliyorum, arkalayacağım.
He, arkalayamadık.
Bomba burada la.
Tamam. Bir tane low H P.
Bomba atmasın da on dokuz canım var şimdi, ona bağlamayayım.
Helal.
Sait. Hep iki yüz elli diyor.
Ayıkıyor mu hani? Şu altıyı hiç sevmiyorum.
Hadi direkt midden rushlayalım arkadaşlar.
Alt tuşunu.
Mid rushlama operasyonu. Direkt girelim. <laughs> Biz mid rushlıyormuşuz, B'ye giriyorlar falan.
Okey.
<laughs>
Bence mid rushlayalım abi.
Güzel.
Hadi. Yürü yürü yürü, durma.
<laughs>
Bıçakla bıçakla.
Asıl videoya bunu alacaksın ha.
Easy. Çekiyor ki. Ay, silaha bak.
Çekiyor mu?
Ay. İğrenç.
Oo, zengin oldu.
Zengin oldum, Scar, paralı asker.
Abi üç
En sevdiğim silah.
kuruş.
Hayalimdi. Gerçek oldu. <laughs> Ağlamak istiyorum.
Abi beni niye boostlamıyorsunuz?
Sercan, bir maç daha atarsak biz rütbe alırız.
Kanka biz alamıyoruz bunlar. Bunlar rankları düşük. Ha ha ha.
Yok yok, rank sistemi değişti ya.
Ha.
Her